2019 model Seat Leon FR aracımızın tüm gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Şöyle birkaçını gösterelim size. Açma kapamada, kilitlemede korna sesi onay menüsünü buraya ekledik arkadaşlar. Buradan istediğimiz zaman kapatıp açabiliriz. Ondan sonra gündüz farı açma kapama menüsünü de ekledik. Gündüz farları normalde kapatıp açamıyoruz. Burada menüsü var artık. Buradan kapatıp açabiliriz onları da. Ondan sonra göstergemizi 300 yaptık kadranımıza. Bir de spor mod ekledik göstergemize. Spor gösterge açtık arkadaşlar. Onu da gösterelim şöyle size. Spor göstergemiz de bu şekilde. Ek yakıtımızı açtık ve pratik sinyal sayımızı 5'e çıkardık hem sağ hem sol. Bir de performans kodlaması yaptık aracımıza. Ondan sonra sis sinyal çakarlı yaptık. Arka stopları çakarlı yaptık. Alarmı açtık. Tüm gizli özellikleri açtık bu araçlarda. Bu araçta açılan gizli özelliklerin detaylarına ekteki broşürden uygulamasal sayfamızdan bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun. Orijinal alarmımız arkadaşlar, hayırlı olsun. Kitlemede kornamız, açmada da kornamız ve sislerle karşılamayı da aktif ettik ve 3. stopu da aktif ettik arkadaşlar. Hayırlı olsun müşterimize. Ver. Kapat. Sağ sinyal ver. Kapat. Dörtlüleri aç. Kapat. Sinyal stop çakarlı yaptık arkadaşlar. Bir de gündüz farlarıyla ledlerin yanmasını yaptık. Hayırlı olsun. Ver. Kapat. Sol sinyal ver. Kapat. Dörtlüleri aç. Kapat. Sinyal sis çakarlı yaptık. Hayırlı olsun.